Değerli konuklarımız, değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramızda Kadın Kolları M Y K'sından Ege Bölge Sorumlusu Hatice Yeğin ve Semerci bizi onurlandırdılar. E, ilimizi ziyaret ettiler. Bugün anlamlı günde gelmiş olmaları da ayrı bir sevinç verici kaynağı. Aynı zamanda Afyon e, İl Yönetiminden il sekreterimiz ve il saymanımız da partimizi ziyaret ettiler. Onlara öncelikle hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. Biliyorsunuz bugün yirmi beş Kasım Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kadına karşı şiddete ortak bir dil ve destek amacıyla kadınlara şiddete hayır noktasında ilan ettiği günlerden bir tanesi. Bugün sabah dokuz buçukta Sayın Valinin de organize ettiği kadına şiddet programına katıldık. Bugün de tüm Türkiye'de eş zamanlı yapılan kadına şiddete hayır ortak bir dil anlamında basın açıklamamız var. Evet arkadaşlar, insanlar sevgi adına seviyorum diyerek kadınları öldürüyorlar. Kocası öldürüyor, babası öldürüyor, komşusu öldürüyor. En çok şiddeti gören kesim kadınlar. Aslında insan hakları bazında bakıp kadın erkek ayrımı yapmadan, çocuk genç ayrımı yapmadan tüm insan değerleri üzerinden hareket etmek gerekirken bu koşullar altında bir pozitif ayrımcılığı kadınlarımız hak ediyor. O açıdan e, kadınlarımıza şiddete biz her durumda hayır diyoruz. Ben yirmi yıllık kadın doğumcu olarak kadınların ne kadar eziyet çektiğini, ana olurken hissettikleri duyguları ve bu toplumun gelişmesini, kalkınmasını sağlayacak yegane güç olduklarını kendim birebir görüyorum. İki dönemdir il başkanlığı yaparken eğer kadınlar yanınızdaysa her kapıyı çalabiliyorsunuz. Eğer kadınlar yanınızdaysa iktidara daha kolay yürüyorsunuz. O açıdan ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı olarak siyasette de kadın sesinin daha gür çıkması gerektiğini, kotaların daha çok yükseltilmesini sözde değil, yani yüzde kırk kotayı getirerek seçilmeyecek yerlere kadınların konulması yerine seçilebilecek yerlerde, söz sahibi olunabilecek yerlerde kadınların olması gerektiğini düşünüyorum. Bugün yollara düşüp tüm Türkiye'yi gezen Kadın Kolları Genel Başkanımız başta olmak üzere bütün M Y K'sını kutluyorum. Tabii kendi ilimizde de sağ olsun il başkanımız Ayşe Ayaz, İlçe Kadın Kolları Başkanımız yaşı gereğiyle burada olmaması nedeniyle Leyla Özler ve yönetimde olan bütün bayan ve kadın arkadaşlarımızla birlikte biz Uşak'ta iktidar yolunda birlikte çalışıyoruz. Halk evimizi aktif ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Anadolu'da Neşet Ertaş'ın dediği gibi kadınlar insan, bizlerse insanoğluyuz. O açıdan hepiniz hoş geldiniz diyorum. Kadına şiddete el birliğiyle, gür bir sesle, gönülden karşı çıkmak gerektiğini düşünüyorum. Basın açıklaması için sözü Kadın Kolları İl Başkanımız Sayın Ayşe Ayaz'a vermek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Merkez İlçe Başkanım, Sayın M Y K'm, sevgili kız kardeşlerim, sevgili misafirlerimiz ve basınımızın, basınımızın değerli emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. E, tüm e, Türkiye'de e, eş zamanlı olan e, basın açıklamamızı sizlere okuyacağım.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele ve Dayanışma Günü nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın basın açıklaması. yirmi beş Kasım iki bin yirmi Kadına şiddet politiktir. Bundan tam altmış yıl önce Dominik Cumhuriyeti'nde yaşayan ve tarihe kelebekler, e, olarak geçen üç kı-, kız kardeş, Mirabel kardeşler ülkedeki diktatörlüğe karşı direndiler. Hapsedildiler, tutuklandılar. Ağır işkencelere maruz kaldılar. Var güçleriyle otuz yıldır süren diktatörlüğe meydan okudular. yirmi beş Kasım tarihinde iktidar güçleri tarafından tecavüz edilerek maalesef öldürüldüler. Cansız bedenleri bir uçurumun dibinde bulundu. Kadınların baskıya karşı mücadelesini Mirabel kardeşler yok ederek sindireceğini sanan diktatör onların, e, katliamının ardından patlayan bir, ve ülkeyi, e, saran öfke seliyle devrildi. Mirabel kardeşler her yirmi beş Kasım'da kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele gününün dolayısıyla insan hakları ve demokrasi mücadelesinin sembolü oldular. Bütün dünyada kadınlar bu üç kız kardeşin aldığı mücadele bayrağının daha da ileri taşımanın inancı ve dayanışması içinde CEDAM'dan İstanbul Sözleşmesi'ne kadar önemli uluslararası anlaşmalarını hayata geçirilmesini sağladı. Bu yıl yirmi beş Kasım pandemi koşullarının gölgesinde karşılıyoruz. Ancak hepimiz biliyoruz ki ülkemizde kadına yönelik şiddet, ayrımcılık ve hak ihlalleri artarak devam ediyor. Kadınlar şiddete, istismara, yoksulluğun güvencesizliğine sıkıştırılmış hayatlar yaşıyor. Pandemi döneminde bu sorunların daha da büyümesi yetmezmiş gibi kazanılmış haklarımıza daha göz diken kadınlar, kadınları fıtrat ve kader arasına sıkıştıran bir, bir iktidarla mücadele ediyoruz. Kadınların kıyafetinden kaç çocuk doğuracağına, nafaka, nafaka hakkına, İstanbul Sözleşmesi'ne kadar uzanan ellere gereken cevabı her gün büyüttüğümüz örgütlü mücadelemiz ile veriyoruz. Vermeye de devam edeceğiz. Kadına yönelik şiddet politiktir diye haykırmayı sürdüreceğiz. Bizler Halide Ediplerden, Bahriye Üçoklar'dan, Türkan Saylanlar'dan aldığımız ilhamla kadınların demokrasi, eşitlik ve insan hakları mücadelesini uluslararası dayanışma içerisinde sürdüreceğiz. Sokakları, meydanları, kampüsleri, fabrikaları, tarlaları terk etmeyeceğiz. Hayatı kurduğumuz her alanda sözümüzü çoğaltacağız. Siyaset yapmaktan da, emeğimizin hakkını savunmaktan da vazgeçmeyeceğiz. Eşit, özgür ve demokratik bir gelecek biz kadınların ellerinde yükselecek. Yaşamın her köşesini sevgiyle, barışla, kardeşlikle, güvenli bir gelecekle donatacağız. El ele verip önce eril zihniyeti, sonra dünyayı değiştireceğiz. Cesaret biziz, azim biziz, emek biziz, biz kadınlarız. Biz her iki kişiden biriyiz. Bu yirmi beş Kasım hepimize kardeşliğin, dayanışmanın, eşitliğin mücadelenin ve kazanımların habercisi olsun. Eşitlikle ve sevgiyle. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları.
Evet, e, bugün dediğim gibi misafirimiz M Y K üyemiz. E, bu Covid döneminde dediğim gibi il il gezen, e, arkadaşları kutluyorum. E, başkanım hoş geldiniz. Sizler de, e, bir şeyler söylemek isterseniz buyurun.
Hoş bulduk. Evet, e, ben de e, değerli e, basın mensupları, değerli örgütüm, sizlere parti meclis üyesi, C H P Kadın Kolları Başkanımız Aylin Nazlı Akan'ın çağrısıyla seslenmek istiyorum. Sevgili kız kardeşlerim ve eşitlik anlayışına sahip olan erkek ve adalet mücadele arkadaşlarım. Öncelikle demokrasi, eşitlik ve adalet mücadelesi vererek yürüdüğümüz iktidar yolunda hepimize başarılar diliyorum. Biz halkız. Adımlarımızı birlikte atmaya ve halkın iktidar, iktidarını kurmaya kararlıyız. Bunu sağlamak için yapmamız gereken sadece üç şey var. Örgütlenmek, örgütlenmek, örgütlenmek. Örgütlenerek biriktirdiğimiz her mücadeleyle ülkemizi hak ettiği seviyeye kadın, erkek bir arada taşıyacağız. Kadınların eşit ve özgür yaşam hakkını, geleceğimiz ve hayatlarımız için verdiğimiz ekmek kavgamızı yan yana yürüyerek kazanacağız. Anadolu'nun doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine insanca, onurlu bir yaşam biz kadınların dantel gibi işlediği emekleriyle taçlandıracağız. Kotalar bize dar, hedefimiz iktidar kararlılığıyla çıktığımız yolda siyasi partiler yasasında cinsiyet kotası uygulamasına yönelik başlattığımız çalışmayı biliyorsunuz.
İnanıyoruz ki kadınların eşit temsil hakkını sizlerle birlikte tabandan örgütleneceğimiz kitle hareketleriyle elde edeceğiz. Hakkımızı olanı alacağız. Bulunduğumuz her alanda güvenceli ve eşit bir yaşam örerek kadınların sesine ses, nefesine nefes olacağız. Ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ve Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde ilk seçimlerde elde edeceğimiz iktidar başarısının kahramanları biz kadınlar olacağız. Cesaret biziz, azim biziz, emek biziz, mücadele biziz. Biz kadınlarız. Biz her iki kişiden biriyiz. Yolumuz açık olsun, yolumuz aydınlık ve eşit yarınların habercisi olsun. Dostluk ve dayanışma duygularımla. Aylin Nazlı Akar.
Başta söylediğim gibi kadına şiddet konuşuyoruz ama biz insana şiddete karşıyız. Şu an hükümeti yöneten küçük ortağın şiddetten medet ummasını hepimiz son günlerde görüyoruz.
Canlı yayın.
Bir ana muhalefet liderinin başkanına bir tane mafya bozuntusunun çıkıp tehdit etmesi hala bir karşılık bulmuyorsa, Cumhurbaşkanı tarafından bir cevap almıyorsa bu mücadeleye hep birlikte yapmamız gerekir. Buna inanmamız gerekir. Adaletin olmadığı yerde, mafyaya prim verilen yerde artık bu ülke batmış demektir. İleriye gidemez demektir. Aç olabilirsiniz, karnınız aç olabilir ama adalet olmazsa arkadaşlar hiçbir şey ileri gitmez. Açlığınızı bir yollu komşunuzla birlikte doyurabilirsiniz ama adaletinizi tatmin edemezsiniz. Bu açıdan bu boşluğu yapan bu iktidarı ilk fırsatta devireceğiz. Kimlerle? Kadınlarla birlikte. Teşekkür ediyorum katılımınız için. Çok sağ olun. Biz M Y K üyemize bir çiçek sunmak istiyoruz kendileri.
Evet.
Değil. Kadına şiddet ama vallahi bu doksan dokuzda ilan edildi, ben yetmişte doğdum. on iki. <laughs> Çok teşekkür ederim bu ince davranışınız için.
Serbest başkanım.
Ee, hepinizin gönlüne sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Doğum günün kutlu olsun.
E, mumu üfle bari başkanım hemen.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin adına üflüyorum o zaman diyeyim. Dilek tuttum.
İktidar olacağız.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıklı nice yıl.
Covid nedeniyle tüm partilere mesaj atmadık.
Maske yok valla. Evet, e, herkesi çağırmadık.
Yoksa bizim burada doluyor yani. seksen yüz kişi gelir kesin.
Yani.